Anne burada kapatma.
Kapatmadım.
Tamam ben birazcık yürüyeyim. Yürürken çek beni arka.
Tamam.
Anne sen de yürü benimle arkadan.
Ay.
Kız yürüsene.
Yürüyorum ya. Sen yürüme dedim, ben de yürümüyorum.
Hayır ben şu an yürü benimle.
Ha.
Ama anne sen benim şeyimin içine... Annem bana böyle böyle yapıyor. Anne beni o açıdan çekme.
Nasıl çekeyim?
Yani on defa burada video çektik. Hani artık şuna <laughs> dürüst.
Ay yoruldum artık ya. Al da kendini çek öf.
<laughs>
Öf.
Neyse arkadaşlar bu videoyu kapatalım. Annemle biraz kavga edeceğiz. Anne etrafı çeker misin?
Çek.
Tamam anne artık bu tarafa dön. Anne sen nasıl çekiyorsun gerçekten ya?
Çekiyorum ya işte ya.
<laughs> Şurayı da gösterir misin anne?
Tamam.
Peki çok teşekkür ediyorum anne.
Ay bir şey değil.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Gezgin Günlüklerinden herkese kocaman selamlar. Bugün Ankara'nın kalbinde bulunan, şehirden gerçekten çok uzak fakat bin dokuz yüz otuzlardan kalma o köydeyiz. Burası Altınköy Açık Hava Müzesi. Köy meydanına geldik. Etraf bu şekilde. Söyle, başta söylemiş olduğum gibi gerçekten bir doğa harika, harika, harikası olarak. Özür diliyorum, konuşamıyorum. Şu tabela çıksın. Evet arkadaşlar, şu an genel e, merkezde bulunduğumuz için burada da Altınköy İlkokulu'nu göreceğiz. Burası bir müze. O zaman içeriği gezelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere Yel Değirmeni o tarafta. Şimdiki durağımız Yel, Değirmeni, Yel Değirmeni'ne gidiyoruz. Birazcık yürüdükten sonra birazdan orada görüşürüz. Şimdi arkadaşlar sizlere aldığım Yaban Hayatı Tanıtım Müzesi'ne geldik. Evet arkadaşlar, şu anda at çiftliğinin oradayız. Sizlere hemen hızlıca bakın burada serbestçe dolaşan